Herkese merhaba. Cin TV kanalına hoş geldiniz. Dikkat! İleride spoiler var. Film, 3 kişilik bir aile etrafında geçiyor: Curtis, Samantha ve LaGrange, Ohio'da yaşayan dilsiz kızları Hannah. Curtis bir maden sahasında çalışıyor ve Hannah'nın implant ameliyatı için para biriktiriyor. Aile için her şey yolunda giderken bir gün, Curtis, arka bahçesinden gökyüzünde büyük bulutların oluştuğunu görüyor. Sadece saniyeler içinde bir kasırga belirir ve eve yaklaşmaya başlar. Yağmur başladığında Curtis, gökten düşen sıvının su değil motor yağı olduğunu keşfeder. Genellikle sakin olan köpeği saldırganlaşır ve ona saldırır. Curtis aniden yatağından fırlar ve tüm bunların sadece bir kabus olduğunu fark eder. Garip bir şekilde canlı olmasına rağmen, Curtis bunu bir kenara bırakıp gününe devam etmeye karar verir. Kahvaltıda Hannah'nın köpekle oynamasına izin vermekten rahatsız olur. Onu alır ve karısından, kendisi evde olmadığında köpeği evin dışına koymasını ister. Samantha nedenini sorar ama Curtis yanıt vermez. Descartes, Curtis'in yakın bir arkadaşıdır. Curtis gibi Descartes'in da ailesi için paraya ihtiyacı var, bu yüzden ikisi oldukça iyi anlaşıyor. O gün işte, geçen hafta fırtına nedeniyle izin aldıkları için daha az mola vermeleri isteniyor. İşten sonra veli öğretmen toplantısı için kızının okuluna gider. Eve dönerken, başka bir şiddetli fırtına vurur ve kaosa neden olur. Yine yağmaya başlar. Curtis korkmuş kızıyla birlikte kaza yapar. Uyandığında arabanın etrafı, zorla içeri girmeye çalışan yabancılarla çevrilidir. Camı kırarlar ve kızı gözlerinin önünde kaçırırlar. Curtis yüksek bir çığlık atar ve yatağında tekrar uyanır. Gerçekçi hayallerinden biri olduğu ortaya çıkar, ancak Curtis artık bunu önemsiz bir şey olarak görmezden gelemez. Samantha onun derin derin nefes aldığını fark eder ve sorunun ne olduğunu sorar ama Curtis onu endişelendirmemeye çalışarak hiçbir şey söylemez. Sorunu kendi başına halletmeye karar verir, köpeğin rüyalarındaki gibi saldırganlaşması ihtimaline karşı, arka bahçelerine bir çit çeker. Bu onu bir nebze olsun rahatlatıyor ama asıl sorunun fırtına olduğunu biliyor. Güvenli bir bölge bulmaya çalışan Curtis, arka bahçesinde eski bir fırtına barınağına rastlar. Bir süredir kapalı kalmış. Ama anahtarı bir çekmecede bulup açıyor. Yer tozlu ve küçük ama yenilenirse, gerçek hayatta rüyasına benzer bir şey olursa, içinde olmak için en güvenli yer olacak. Geceleri Samantha, Curtis'in tuhaf davranışları hakkında konuşmaya çalışır ve özellikle köpeği dışarıda bırakıldığı için çıldırır. Ancak Curtis, sorularını yanıtlayamayacak kadar meşgul.
Ertesi sabah şiddetli yağmur nedeniyle uyanır. Oturma odasına yürürken pencereden dışarı bakan Hannah'yı ve arka bahçelerinden ona bakan bir yabancıyı görür. Yabancı kapıyı açmaya çalışırken Curtis kızına sarılır. Fırtına kötüleştiğinde tüm ev hareket etmeye başlar ve bu Curtis'in kendisinin ve kızının hayatı için endişelenmesine neden olur. Tam kaçınılmaz olanı kabul ettiği anda yatağından fırlıyor. Üçüncü kez rüya gördüğü ortaya çıkar ve rüya o kadar gerçekçi ki uykusunda altını ıslatmış. Samantha odaya gelir ve ona iyi olup olmadığını sorar ama Curtis ne olduğunu ona anlatamayacak kadar utanır. Uzak durması için ona bağırarak ilişkide tartışmalara ve gerginliğe yol açar. Olanlardan sonra bile Curtis akıl hastası olabileceğini kabul etmek istemiyor. Doktora gitmek yerine kütüphaneden akıl sağlığıyla ilgili bir kitap alıyor. Dönüş yolunda fırtına sığınağında saklamak için konserve yiyeceklerle dolu bir el arabası da getirir. O gün Samantha bir aile kahvaltısı düzenler ve kocası geç kalınca sinirlenir. Curtis ayrıca petrol fırtınasına olan takıntısı nedeniyle kilise hizmetini kaçırıyor ve işinde gecikiyor. Samantha geceleri uykuya dalmadan önce onu yatakta saatlerce bekler. Curtis bunca zamandır sığınakta yiyecek düzenlemekle meşgul. Son bir haftadır iyi uyumadı ve sağlığı için endişeleniyor. Bu nedenle ertesi gün endişeleriyle doktora gider. Rüyalar hakkında fazla konuşmaz ve daha iyi uyumasına yardımcı olması için bazı haplar verilir. Aynı zamanda Samantha sigorta acentesiyle birliktedir ve Hannah'nın implantı onaylandı. Yakında ameliyat olacak ve duyabilecek. Samantha heyecanla eve döner ve Curtis'e söyler. Çift, hayatlarında bir normallik duygusu oluşturan habere çok mutlu. Ertesi sabah, Curtis kendini iyi hisseder. Bebek gibi uyumuş, ilaç sayesinde. Tam her şey yolunda gitmeye başladığında, Curtis yine şiddetli bir fırtına duyar. İş arkadaşı Deyart'a gürültüyü duyup duymadığını sorar ama gökyüzü açık ve bulut belirtisi göstermiyor. Bu sefer kesinlikle uyumuyor ama ses onu rahatsız etmeye devam ediyor. Deneyim o kadar ezici bir hal alır ki Curtis kusmaya başlar ve eve döner. Daha sonra annesinin evine gider ve onunla zihinsel sorunları hakkında konuşmak ister. Görünüşe göre ona paranoid şizofreni teşhisi kondu ve aynı sorunu yaşayabileceğinden endişeleniyor. Anne ona tüm deneyimini ve tanımadığı insanların bütün gece kulaklarına nasıl fısıldadığını anlatır. 30'lu yaşlarında tedavi gördü ve şu anda gayet iyi. Bu da Curtis'in durumunun da düzeleceğine inanmasına neden oluyor.
Ertesi gün, fırtına sığınağını onarmak için büyük bir kredi çekmek üzere bankaya gider. Kredi, kızının ameliyatını riske atıyor çünkü ailenin mali durumu pek iyi değil. Ama Curtis önceliklerini doğru bir şekilde belirlemiş. Bir gün fırtınanın kopacağına ve fırtına çıktığında ailesini sığınağın kurtaracağına gerçekten inanıyor. Bir sonraki sahnede, sorunları hakkında konuşmak için bir terapisti ziyaret ettiğini görüyoruz. Kabuğunu kırar ve onu ilk kez kabuslar hakkında konuşturur. Curtis, sorunları hakkında konuştuktan sonra kendini çok daha iyi hissediyor, ancak tedavinin anında bir iyileşme sağlamamasına sinirleniyor. Eve dönerken bir fırtına çıkar. Curtis paniğe kapılır, bunun gerçek mi yoksa rüya mı olduğunu anlayamaz. Arka koltukta Samantha'ya bakar ve onun huzur içinde uyuduğunu görür, bu da halüsinasyon gördüğünü bir kez daha doğrular. Gece bir şekilde biter ve Curtis fırtına sığınağını yenilemeye devam eder. Deyart, isteği üzerine ona işten aletler getirir ve kendi işini riske atar. Samantha ise kocasına karşı son derece endişeli ve kızgındır. Aldığı krediden hala haberi yoktur ama barınak takıntısı ailelerini mahvetmektedir. Geceleri, onu neler olup bittiği hakkında konuşmaya zorluyor. Curtis hala kabuslarını ondan saklıyor ama ona krediyi anlatarak Samantha'yı daha da kızdırıyor. Kızları söz konusu olduğunda sırlara müsamaha göstermiyor ve ameliyatını riske attığı için Curtis'e çok kızıyor. Hatta bu konu yüzünden ondan boşanmayı bile düşünür. Biraz sakinleştikten sonra ertesi gün konuşmaya karar verirler. Curtis, yardımcı olacağını umarak uyku haplarının normal dozunu 2 katına çıkarır. Ancak sonuç olarak, gece geç saatlerde felç geçirir. Samantha, kocasının kan kustuğunu ve şiddetli hareket ettiğini görünce sıkıntı içinde uyanır. Durmasını isterken ambulansı aramaya çalışır. Yardım geldiğinde daha iyi olduğunu iddia ederek onları gönderir. Samantha artık ailesiyle ilgili her şey yolundaymış gibi davranamaz. Ona her şeyi anlatmasını talep ederek Curtis'in sonunda kabusları ve uyku hapları konusunda itiraf etmesini sağlar. Ayrıca, daha önce felci tetikleyen fırtınada Descartes'in kendisini incittiğine dair bir rüya gördüğünü de ortaya koyuyor. Samantha ona sempati duyuyor ve iyileşmesine yardımcı olmak için her şey yapmaya hazır. Ertesi gün Curtis, artık Descartes'la çalışmak istemediği için patronundan vardiyasını değiştirmesini ister. Descartes'in programına ve ailesine ayırdığı zamana zarar veren bir düzenleme yaparlar. Curtis, bir arkadaşını rahatsız ettiği için kendini kötü hisseder ama aklı, fırtına geldiğinde tehdit olabilecek her şeyi ortadan kaldırmaya kararlıdır. Her şeyden sonra Curtis, giderek kötüleşen kabuslar görmeye devam ediyor. Bir gece karısının mutfakta hareketsiz durmuş ona baktığını görür. Görünüşe göre bir fırtınada ıslanmış ve onu öldürmeyi planlıyor. Ertesi sabah, ona dokunmaya çalıştığında hareket ederek güvensizliğini netleştirir. Curtis artık kime güvenebileceğini bilmiyor.
Bu nedenle işteki birçok günü özlüyor ve patronunun onu ziyaret etmesini istiyor. Adam fırtına sığınağını görür ve Deyart tarafından sağlanan işyerindeki ekipmanı kullandığını öğrenir. Bu Curtis'i işten kovmadan önceki bardağı taşıran son damla. Bu Curtis'in takıntısı yüzünden aileyi derin bir borca sokar. Öfkeli Samantha, yüzüne tokat atar ve ne pahasına olursa olsun fonları yönetmesini ister. Ayrıca ameliyat için para biriktirmek için yıllık plaj gezilerini de iptal ediyorlar. Aşağıdaki sahnede aile, arkadaşları ve ailesiyle zihinlerini boşaltmak için bir kilise toplantısına gider. Curtis, Curtis yüzünden işinden kovulan Deyart ile tanışır. Kendi ailevi ve mali sorunları var ve Curtis'i daha iyi durumda görmek kanını kaynatıyor. Deyart, Curtis'in deli olduğuna ve tıbbi yardıma ihtiyacı olduğuna dair bir söylenti yaydı. İkili arasındaki gerilim fiziksel bir kavgaya neden olur. Curtis, petrol fırtınasına hazırlanmadıkları için herkesi aptal olarak adlandırır ve bundan yalnızca ailesinin hayatta kalacağını ilan eder. Kaostan sonra aile sıkıntı içinde eve döner. Gece geç saatlerde herkesi uyandıran bir acil durum alarmı duyulur. Curtis'in endişelendiği gün sonunda geldi. Gecenin karanlığında sığınağa koşarlar ve içinde saklanırlar. Sabah olduğunda, Curtis gök gürültüsünün arttığını duyar. Samantha ise ondan aklını başına toplayıp kapıyı açmasını ister. Yanıldığını kanıtlamak için söyleneni yapıyor ama dışarısı açık bir gün. Dün gece meydana gelen fırtına sadece küçüktü ve sabaha kadar dağıldı. Komşuları fırtınanın bıraktığı küçük molozları temizliyor, bu da Curtis'in sonunda paranoyanın kendisini alt etmesine izin verdiğini görmesine neden oluyor. Birkaç kabus yüzünden ailesini neredeyse mahvedecek olmanın pişmanlığına boğulur. Samantha onu affetmeye ve yeniden başlamaya hazır. Curtis'in durumu için uygun tedavi gördüğü iyi bir psikiyatriste götürür. Fırtına sığınağı takıntısının bir sonucu olduğu için, bir süre uzaklaşması ya da zihnini boşaltmak için tatile gitmesi istenir. Samantha, aile son bir aydır çok gergin olduğu için bunun iyi bir fikir olduğunu düşünüyor. Yıllık sahil gezilerini yaklaşık bir haftalığına yeniden düzenler. Bir sonraki sahnede Curtis'i sahilde Hannah ile oynarken görüyoruz. Uzun zamandır kabus görmemişti ve bu ruh halinden belliydi. İkisi oynarken, Hannah aniden kıkırdamayı bırakır. Curtis ona bakar ve içini çeken fırtınasını görür. Curtis arkasını döndüğünde, eskiden hayalini kurduğunun iki katı büyüklüğünde bir fırtına görür. Tüm şehri yutmakla tehdit ederek önlerine geliyor. Curtis, gerçek olup olmadığını söyleyemez ama Samantha'nın yüzünün düştüğünü görünce onun da görebildiğini kaydeder. Aile petrol fırtınasına yakalanmadan önce eve dönmeye hazırlanırken film sona erer. Daha çok film için kanalımıza abone olun.